Amerika ve İngiltere Hava Kuvvetleri Yemen'in Sada, Zimmar, Hudeyde, Taiz ve Beyda kentlerine hava saldırısı düzenledi. Husilere bağlı medya kurumundan yapılan açıklamada saldırılara ilişkin detaylı bilgi verilmedi. Husilere bağlı SABA Haber Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı ve Husilere bağlı Medya Kurumu Başkan Yardımcısı Nasreddin Amir, konuya ilişkin X hesabından açıklama yaptı. Amerika ve İngiltere savaş uçakları Sada, Zimmar, Hudeyde, Taiz ve Beyda kentlerini hedef aldı. Saldırılara ilişkin ayrıntılı bilgi paylaşılmadı. Yemen'deki Husiler Aden Körfezi'ndeki Amerikan gemisi Ginco Picardie'yi bir dizi uygun deniz füzesiyle doğrudan vurarak hedef aldığını duyurmuştu. Amerikan yönetimi Yemen'de Husiler olarak bilinen Ensarullah Hareketi'ni Kızıldeniz'deki saldırıları nedeniyle yeniden yabancı terör örgütleri listesine almıştı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Husilerin terör listesine eklenmesiyle ilgili yaptığı yazılı açıklamada, Husilerin Kızıldeniz'deki gemi ticaretini aksatan saldırılarının Amerikan personelini de tehlikeye attığını ve hem Amerikan yönetiminin hem de uluslararası kamuoyunun bu saldırılara ortak tepki verdiğini ifade etmişti.